Çalıştığınız iş yerinin, müşterilerin bilmesini istemediği sır nedir? Bir kumarhanede çalışıyorum. Benden size bir tavsiye, gitmeyin. Yakın zamanda bir temizlik firmasında çalışmaya başladım. Patronum direkt, gerçekten temiz olmasına gerek yok, temiz görünsün yeter dedi. Eski bir sandviç dükkanı çalışanıyım. Ton balığına koydukları gizli malzeme soya sosu. Kimseye söylememem için bir gizlilik anlaşması bile imzalattılar. Bir markette çalışıyorum. Her indirim zamanının sonunda rafları neredeyse boş olacak şekilde ayarlıyoruz. Raflarda az ürün olunca insanlar, çok satıyorsa iyidir diye düşünüyor. Ama aslında depolarımız dopdolu oluyor. Bir uygulamadan sipariş verdiğinizde pizzanızın ne zaman pişmeye başladığını, ne zaman yola çıktığını falan gösteren sayaçlar pek doğru değil. Çalışanlar onları istedikleri gibi ayarlayabiliyor. Sürdürülebilirlik denilen şeyin çevreyi korumakla alakası yok, tamamen maliyeti düşürmek için yapılıyor. Çalıştığım spor salonu zinciri, üyeleri spordan vazgeçirmek için özellikle uğraşıyor. Bilerek bazı ekipmanların bozuk olduğu söyleniyor mesela.